Sevgili izleyenler, çabuk konu komşuya, eşe dosta haber verin. Ben eşimi bilmez miyim? Başlıyor! Wow, wow.
Evet, bugün de birbirinden heyecanlı, birbirinden azimli, hırslı yarışmacılarımız masada sizleri bekliyor. Hiç bekletmiyorum. Hepiniz hazırsanız biz çok hazırız.
Evet.
Ben eşimi bilmez miyim'e hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Evet sevgili konuklarımız, hoş geldiniz
Hoş
Hoş
hepiniz.
bulduk.
bulduk.
Nasıl, keyifler yerinde mi inşallah?
Gayet iyi, güzel.
Yerinde. İyiyiz, teşekkür ederiz.
Yerinde, harika. Sinecan, senle başlayalım. Nasıl gidiyor? Mutlu musun? Evlisiniz. Ne kadar zamandır?
Evet, iki buçuk yıldır evliyiz, yedi yıldır birlikteyiz.
Yedi yıldır birliktesiniz.
Evet.
Nasıl tanıştınız?
Yani nasıl tanıştık? Biraz klasik olacak. Sosyal medya var işin içinde.
Heh.
Fakat bunun tabii geri planı da var.
Ne, geri planda neler oldu? Anlat bakalım.
Tabii. Yani Kaan daha, e, Kaan kendi işini yapıyor. Kendi dükkanın olduğu zaman benim okuluma ürün satmaya geldiğinde beni görmüş.
Ne satıyor?
Bilgisayar, laptop, kendi dükkanı, aynen.
Ha öyle şey. Ha.
Orada işte e, adımı duymuş. Adımı duyduktan sonra sosyal medyadan beni eklemiş.
Çok Sinecan ismi de yoktur zaten.
Yok, evet bulmuş.
Hemen bulmuştur.
<laughs> Evet.
Sinecan, ne, nerelisiniz? Sinecan, Çerkez.
Çerkesim ben, evet.
Evet.
Ne demek, anlamı ne demek senin?
Benim için tek demek.
Sinecan. Evet. Evet.
Aslında bir gün önce ben ruh eşini çağırma meditasyonu falan yapıyordum. Yani pek inanmam ama <laughs> oturdum.
Ne yapıyordun?
Ruh eşini çağırma meditasyonu. <laughs>
Ruh eşini çağırma meditasyonu mu?
İnanılmaz.
Nasıl oluyor?
Evet. Ya önüme düştü. O hafta da arkadaşıma profilimdeki insanı falan tarif ediyorum. İşte diyorum kıvırcık saçlı olsun, esmer olsun, yakışıklı olsun diye.
Uyuyor. Kaan öyle biri gibi duruyor şu an.
Hiç alakası yok halbuki.
Uzun saçlı halim oluyordu.
Sonra neyse işte e, galiba çok olumlu enerji verdim evrene.
Hiç kimse yok muydu o sırada? Yani bir hayatında hiç herhangi biri yok.
Hiç kimse yoktu. Yok, hiç kimse yoktu.
Ha. Ha.
E, neyse işte önüme e, isteği düşünce ben heyecanla reddettim. Çünkü gerçekten çok hoşuma gitti. Hayalimdeki insanla birebir örtüşüyor. Sonra reddedince bütün Kaanlara bakmak zorunda kaldım heyecandan. Tek tek baktım, evet.
Ha. Aradın. Kıvırcık saçlı, esmer, yakışıklı bir Kaan aradın.
Aradım tek tek tabii. <laughs> Sonra ekledim.
Evet. Çok iyi.
Hani diyorum inşallah diyorum benim hakkımda kötü düşünmüyordur. Çünkü reddedip ben istek attım bu sefer. Bekliyorum, yazmıyor. Hadi diyorum yani yazacaksan yaz artık. Yazdı. Önce attığım bir şeye cevap verdi. Sonra öyle bir başladık. O zaten mesajı attı. Ben direkt profile girdim. Nereli? İşte nerede doğmuş, nerede büyümüş, ee, nelerden hoşlanıyor, doğum günü ne? Kayınvalidemin doğum gününü de buldum. Nereden mezun <laughs> olduğunu buldum.
İnanılmaz.
Vay anasını ya.
Memleketini buldum.
Gezdim. Hani ne var ne yok falan <laughs> diye.
Gerçekten öyle yani.
Mükemmel.
Evet, gerçekten mükemmel bir stalker'ım.
Hiç gitmeden köyüne kadar öğrendin çocuğu.
Aynen. Diyorum ki bak şu varsın orada diyorum. Ne, nasıl yani? Sen gitmedin ki ben, ben diyorum biliyorum. Öyle işte bir başladık. Ee, öyle bir yazdı. Sonra nasılsınlara geldi olay. Dedik bir buluşalım hadi bakalım.
Sen nerede yaşıyorsun o sırada?
Ben İstanbul'da, ikimiz de İstanbul'daymışız.
Ha, ha.
Hiçbir sorun yok. Hatta çok yakın e, yerlerde oturduğumuzu fark ettik.
Semtler de yakınmış.
Ben o zamanlar bir kursa gidiyorum. Kurstan çıkıyorum beş dakika sonra Kaan'ın eve. O direkt beni alıyor, buluşuyoruz falan böyle. Her şey çok yolunda gitti. İşte ilk buluşmada e, birbirimizi bulamadık sadece. Öyle bir problemimiz oldu.
<laughs> Evet.
Nasıl birbirinizi bulamadınız?
Ya aynı yerde bekliyormuşuz. İkimiz de çekiniyoruz hani beklettin beni neredesin demeye. Simit arabası ortamıza girmiş. Ben sağda o solda.
Duruyorsunuz öyle. Ne kadar durdunuz öyle?
Hiç bilmiyorum yani. Bayağı bir bekledik. Ayıp olsun diye de bir şey diyemiyorum.
Peki randevuyu nereye verdiniz de siz simit arabasının orada kaldı? Yani bir kafe daha net.
Bakırköy meydan. Evet, meydanda <laughs> buluşma kararı aldık.
Meydanda mı buluşmak? Ha. Oğlum bakıyor meydanda kalabalık bir yer gerçekten ya buluşmak için.
Yan yana duruyormuşuz ama yani. Ortada sadece bir simit arabası.
Hmm.
Neyse işte e, aradı neredesin? Aynı yerdeyiz falan. İki adım attık. Kaan'ı gördüm. Yani içime mi doğdu bilmiyorum. Dedim ki ben bu adamla evleneceğim dedim.
Kaan sen ne dedin o sıra?
Olur varım dedim.
Ne diyor acaba?
Olur mu dedin? İçinden aa olur mu dedin? Yoksa şu simit arabası gitse de rahatlasak mı sen?
Gibi.
Evet ya, bu meditasyonlar falan sen olayı bayağı seceresinde dökmüşsün falan.
Evet, işe yaradı bayağı. Tabii evet.
Siz meditasyon yaptınız mı bulmak için Serkan'ı?
Yok, iyi ki yapmamış.
Hiç. Ruh ikiz <laughs> iyi ki.
Yok, iyi ki yapmamış.
Belki daha erken bulur.
<laughs> Siz nasıl tanıştınız peki?
Hiç mi?
Ee, biz e, aynı mahallede oturuyoruz.
Hı hı.
Küçükken, e, ortaokul zamanları. Yani Serkanlar arka sokakta oturuyorlar. Ben de bazen oradan geçmek zorunda kalıyorum. Her geçtiğinde bana top atıyordu. Yani ama hiç sevmiyordum. O yüzden oradan da geçmek istemiyordum.
Serkan'ı mı sevmiyordunuz, top atmasını mı seviyordunuz?
Bana sürekli bile bile atıyor. Yani sürekli atıyor. Oyunu bozuyor.
Vuruyor mu böyle kafaya, göze, nereye denk gelirse?
Yani artık neresi denk gelirse.
Bu nasıl bir flört taktiği ya?
Yani gerçek bir romantik.
Evet.
Ama etkilemişim abi.
Sonra uzun süre görüşmedik. E, lise zamanlarında ablamla aynı okulda okuyor. Ablamı vesaire tanıyor benim annemleri kadar ama ben hiç kimseyi tanımıyorum Serkanlarla ilgili. Kimseyi bilmiyorum.
Öyle bir mimik yapıyorsunuz ki keşke de tanımasaydım der gibi.
İşte zamanında aldık herhalde bir beddua falan.
Memnun değil misiniz Serkan'dan?
Yani ne yapalım yani artık.
İşte ne yapalım, atsan atılmaz, satsan satılmaz.
Al.
Artık yapacak bir şey yok. <laughs> Serkan'ın benden önce hayatına çok fazla insan girdiği için hep Serkan'ı pofpoflamış. Serkan da herhalde böyle itip kakılmaya açmış zamanla. <laughs>
Abi beni etkileyebilecek tek insan oydu. Onunla evlendim ben de işte.
Muhtemelen ben ona değişik geldiğim için benimle evlendi.
Bir böyle bir beğendi galiba bu itip kakılmayı.
Aynen. Yani bu kız niye bana iyi davranmıyor, ilgi göstermiyor?
Niye pohpohlamıyor beni?
Çünkü mesela yolda yürüyoruz, yanıma geliyordu. Ne haber kız falan diyor.
Sana ne diyordum ben. Yani böyle şey yapmıyordum.
Ha, hiç ilgi, hiç yüz vermiyordun.
Hiç hiç vermiyordum.
O da düştü peşine seni tavlamak için.
Aynen. O birazcık ona zor geldi.
Sen evlendikten sonra da hiç yüz vermemiş gibi duruyorsun şu ana kadar.
Ah, evet.
Yani hiç yüz vermemiş gibi duruyorsun.
Ben kendimi hiç bozmadım.
Hiç, evet yani <laughs> istikrarlı bir şekilde ona hep böyle bir kapalı duruyor gibisin değil mi?
Evet. Aynen öyle. İşte lise zamanlarında e, ben kaymakamlıkta stajyerlik yapıyorum. İşte Serkan dedi ki işte bu akşam seni iş çıkışı gelip alacağım, kaçta kapanıyor burası dedi. Ben dedim ki burası devlet dairesi.
<laughs> Onu da tersliyorsun.
<laughs> Aslında olumlu cevap o değil mi?
Sonra ondan sonra işte e, tamam dedik, aynı yerde oturuyoruz zaten. Çıktık beraber gittik. E, yolda gidiyoruz.
Onu söyleme.
Elinde de gazete var, iş falan arıyor galiba o zamanlar.
Onu söyleme.
<laughs> Ondan sonra e, ben de güneşten çok rahatsız oldum.
O kadar güzel anlatıyorsun.
E, gazeteyle sürekli böyle önüme falan koyuyor. Yani yolda yürüyorum, önümde gazete var falan. Ne yapıyorsun dedim. E, güneşten rahatsız oluyorsun ya, o yüzden dedi tutuyorum. Ben de dedim ki gölge etme başka ister istemez dedim ona.
Aa, romantik.
Oo, mükemmel ya.
O lafı asla unutamamıştır. Hala var kafasında. Sonra işte lise zamanında Serkan üniversiteyi kazandı. Bana açıklıyor işte benim gitmem gerekiyor üniversiteye, e, işte ailemle işte konuştuk, anlaştık. İşte gidip bakacağım, yerleşeceğim artık dedi. Ben de iyi dedim, yolun açık olsun dedim. Sonra ayrıldım Serkan'dan.
Sonra nasıl buluştunuz?
Üniversiteye gidiyor diye. Beş yıl hiç görmedim Serkan'ı.
Hiç görmedin.
Hiç görmedim, oradan taşındık zaten.
Allah bilir ne haltlar yedi.
Tabii ben onu biliyorum. Yani seksen bir ilden.
Bir şey yapmamıştır ya. Gazete.
Allah bilir ne haltlar yedi üniversitede Serkan.
Olur mu öyle şey?
Ben Serkan'a asla güvenmediğim için zaten dedim ki ben dedim sen üniversiteye gideceğim, ben seni bekleyeceğim de.
<laughs>
Öyle bir şey olmaz.
Tabii
Git ne halt yiyorsa
Ya şu
aynen öyle.
ye.
Aynen.
gazeteyle güneş kapatan çocuğa şu attığınız itiraflar,
Gölge ediyor, gölge ediyor.
Aynen.
yazıklar olsun. Böyle bir şey olamaz.
Ya kim bilir kaç kişiye yapmıştı yani, onu da ben yemem de. <laughs> İşte.
Hayır, üniversite hayatında çapkın mı takıldı diyorsun sence?
Üniversite hayatı değil, ilkokulu var bunun, ortaokulu var.
Hep çapkındı.
Serkan hep.
Hep.
Artık Allah'a havale ediyorsun.
Onu Allah'a havale ediyorum. Buradan tüm Türkiye'ye Serkan'ın her gözüne, kaşına, her yerine bakın, evli.
<laughs>
İki tane çocuğumuz var. on yıldır evli.
Allah bağışlasın.
Ve benim gibi bir karısı var. Benimle uğraşmak istemiyorsanız.
<laughs> Rahat bırak. Peki şimdi programda böyle bir de güler yüzü bir çocuk böyle Serkan.
Serkan'ın. Öyle.
Böyle bu güler
Serkan çok
Çok güler.
yüzüyle çok fazla e, takipçi de gelebilir buna.
Gelsin, kendisi bilir.
Var mı hesabı sizde?
Var.
Ha, giriyorsunuz.
Yok. Yani bir gönderi falan paylaştığında da bakmıyorum zaten.
kontrol etmezsin sen, uğraşmazsın.
Hiç.
Sen engelledin mi Instagram'dan falan acaba Serkan'ı?
Bakmıyorum. Engellemiş olduğum zamanlar var.
<laughs>
Her yerden engelliyorum. Yani beni arayamıyor bile.
Sinirlendiğinde engelliyor musun?
Evet, engelliyorum. Oğlak burcuyum ben.
Sonra nasıl gönlünü alıyor? Serkan'ın senin gönlünü çok iyi alıyor olması lazım. Çünkü belli ki kırdığı zaman hemen gönlünü alıyor.
Yok, öyle değil. Böyle bakıyor ben sinirliyim. Benimle konuşmamayı tercih ediyor. Çünkü konuşursa daha kötü olabiliyor. Sonra aradan biraz zaman geçiyor. Hiçbir şey olmamış gibi yola devam ediyoruz maalesef.
Sen sakinleşince.
Aynen.
Mükemmel.
Sen sakin.
Ama ben hep sakinim bu arada.
Yani senin daha doğrusu sinirin geçince Serkan'a karşı.
Aynen. Serkan, aa, evet bu unutur ya falan. Gerçi hiçbir şey unutmuyorum ama ya biraz daha iyidir şu anda konuşabiliriz vesaire deyip mecburiyetten konuşuyoruz aslında, öyle diyeyim ben.
Ortak konulardan.
Çocuklar var yani sonuçta çocuğa bir şey oluyor, ona bir şey alınması lazım, onun bir yere götürülmesi lazım. İşte öğretmen bir şey demiştir, onun yapılması lazım. Mecbur konuşuyorum yani aslında.
Sen Serkan'ı kurye gibi kullanıyorsun aslında. Bir şey lazımsa al, bir markete gidecek.
Yani biraz o var.
Serkan git, koş Serkan.
Aynen.
Bez lazım, mama lazım.
Aynen öyle. Yani çok şükür onları.
Çok şükür iyi, oralarda işe yarıyorsa Allah fazlasına gerek yok.
Aynen. Yok, başka bir şeye ihtiyacımız yok çok şükür.
<laughs>
Sizde de var mı hesaplara bakıyor musunuz? Girer misiniz Ecem, Yusuf'un?
Yok, hiç bakmıyorum.
Bakmıyorsun.
Aynen.
Siz evli misiniz?
Biz evliyiz. Daha sekiz ay oldu.
Tamam.
Yine
Sekiz ay, yeni evli.
Aynen, daha yeni evliyiz.
Bir evlilik tavsiyesi var mı Burcu Hanım sizin? on yıl olmuş. Evlilik ne kadar oldu sizin?
on yıl bitmek üzere, on bir olacak.
maşallah.
Yeni evlenmiş bir çifte tavsiyeniz var mı?
Yok, herkes yaşayarak görsün. Ben kimseye tavsiye vermiyorum. Aynen.
Vallahi yani siz çünkü bu işi çok iyi yönetiyor gibi duruyorsunuz. Hani bir işiniz...
Ben evliliğe karşı değilim. Kesinlikle değilim.
Değilsiniz canım.
Asla değilim.
Siz kendi...
Yani
Serkan da olan evliliğe karşısın sen
<laughs>
yani olabilir.
galiba.
Ya bir de şöyle bir şey var yani kimse benden fazla mutlu olmayı hak etmiyor bence. O yüzden herkes evlensin, görsün ne yapıyorlarsa, ne yaşıyorlarsa hep beraber görsünler, yaşasınlar.
O yüzden ben... Bekarlar daha mı mutlu sence?
Bekarlara şok.
Yani engellediğin zaman en azından yanında oturmuyor.
<laughs> Ay, bu mükemmelmiş gerçekten.
Bekarlar. Aynen.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Yani sonuçta ben kapıyı kilitlesem de,
Burada biraz haklı.
<laughs> Ya.
mesela ben bazen kapıyı kilitliyorum, anahtarı var ama vuruyor, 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 vuruyor. Açana kadar vuruyor. Hadi aç, aç, aç. Mecbur açıyoruz.
Anahtarı var, kendi açamıyor. Anahtar mı bırakıyorsun?
Ben kilitliyorum kapıyı, yukarıdan da kilitliyorum.
Ha, yukarıdan da kilitliyorsun.
Aynen, onu açamıyor.
O da full açana kadar tık tıklıyor.
Aynen.
Hayır, onu bana değil ya çocuk.
Saçmalama, aç artık. Bir de aile binası olduğu için mecburen açıyoruz.
Çocuklar kapıyı açıyor diye yapıyor. Şimdi dümen yapma oradan.
Rezillik çıkmasın diye mecbur.
Aynen.
Kime yapıyor? Bir söyle bakayım sen.
Çocuklar kaçmasın diye yapıyor abi. Benimle alakalı değil.
Hayır, onu ben girmeyeyim diye değil, çocuklar kaçmasın diye yapıyor diyor.
Sen peki niye kilitliyorsun kapıyı yani? Ne yaptın da çok sinirleniyorsun?
Eve gelmesini istemiyorum mesela. Genel olarak istemiyorum.
Şu an mutlusunuz değil mi? Biraz ayrı arkada duruyor, siz önde.
Ha yok yok, çok güzel.
Şu an...
Çok güzel, fanus olduğu
Aynen. Zaten çok korkuyor şu anda. Ne olur çok fazla anlatma. <laughs> Çok fazla
Peki.
Öyle mi?
bilinmesin.
E, Alyans takmıyormuş Serkan, sen taktırmışsın. İki gündür takıyormuş şimdi.
Evet. Aynen öyle.
Neden?
Niye takmıyordu? Bahanesi neydi?
Aa işte yok parmağım şişiyor, yok yüzük küçük geliyor, yok şöyle oluyor, yok böyle oluyor. Bu üçüncü yüzüğü.
Şey olmasın.
Yüzükleri mi kaybetti bir de?
Yok, üçüncü yüzüğü olmuyor, evde böyle duruyor onlar.
Ha.
Olmuyor, sürekli şişiyormuş kalıyor. Bilmiyorum.
Şişiyormuş falan. Allah artık bilmiyorum, Allah bilir.
Yani benim de kafam şişiyor ama ben demiyorum ki kafamı kaldırayım, şey yapayım, küçülttüreyim demiyorum.